Evet, birinci soruya bakalım. Bazı sindirim sisteminin organlarının resimleri verilmiştir. Buna göre ağza alınan besin parçası sırasıyla hangi organları izleyerek hareket eder?
Hocam ben A şıkkı buldum. Hocam çünkü e, üç soluk borusu sanırım. E, bir mide, dört ince bağırsak, iki de kalın bağırsak hocam. O yüzden A şıkkı.
Evet, A diyen var, B diyen var. Başka? Son.
Hocam ben de A buldum ama resimleri tam anlayamadım.
Yani bir mide gibi. İki,
Üçü anlayamadım.
üç yemek borusuna benziyor ya. Değil mi?
Hocam ben de A şıkkı buldum.
Nasıl yaptın?
Ee, ilk başta soluk borusu ya da yemek borusu tam çıkaramadım. Yemek borusundan geçiyor galiba.
Evet.
Sonra mideye geliyor. Ardından e, ince bağırsak, sonra kalın bağırsak.
Evet.
Hocam ben de Adana buldum.
Nasıl yaptın?
Hocam e, hocam e, üçün, üçüncü organ hocam öyle bir bilindik organ olmadığı için hocam e, yemek borusu. Hocam ondan sonra bir mide, iki kalın bağırsak, dört ince bağırsak. Hocam ilk önce e, yemek borusundan geçip mideye ulaşır. Mideden de ince bağırsağı, ondan da e, ikiye geçer. Yani kalın bağırsağı, ondan dolayı da Adana buldum ben.
Evet. Başka neye bakalım? Şu tip soru da kapsamlı bir soru olduğu için bakalım bence bu tabloya. İşte ağızda vücutta gerçekleşen sindirim olaylarıyla fiziksel sindirim dediğiniz hani fiziksel olarak örneğin diş ağızda ol- olan olaylar Ee, ya da midede işte fiziksel sindirim tipi vardı. Kimyasal sindirimde ne oluyordu? Kimi, oradaki enzimlerle, parçalayıcılarla sindirimin gerçekleşmesiydi. E o zaman bunun cevabı ne olur? Sohbetten gelsin cevaplar.
Hocam ben C şıkkı buldum. Hocam çünkü e, yağların fiziksel sindirimi e, ince bağırsakta, e, proteinlerin proteinlerin mide hocam. Besinlerin küçültülmesi de e, ağızda. O yüzden C şıkkı buldum.
Evet. Başka?
Hocam ben de C buldum. Yağların fiziksel sindirimi ince bağırsakta, e, proteinlerin kimyasal sindirimi e, mi, midede, e, besinlerin işte fiziksel sindirimi ise e, ilk olarak ağızda başlıyor. O yüzden ben C buldum.
Evet. Evet Tuana.
Hocam ben de C yaptım. Çünkü yağların fiziksel sindirimi ince bağırsakta altı oluyor. Proteinlerin ki midede o da dört oluyor.
Hocam ben de C şıkkı buldum.
Diğeri
Altı X de.
Evet Tuana. Evet.
Hocam ben söyledim.
Evet.
Söylemiştim ben.
Evet. Başka? Başka ne eksik var? Çok da eksiğiniz yokmuş aslında.
Sindirim sistemi dedik. Başka var mı bakacağımız buradan? Senden niye bakalım dedik başka? Dolaşım sistemine de bakalım mı? Burslulukta nasıl nasıl bir soru tipi gelir ona bakıyorum.
Olur hocam.
Evet, atar damar toplar damara bakabiliriz. Evet, cevaplar gelsin.
Hocam ben hocam ben cevabı A şıkkı buldum.
Hı. Evet, nasıl yaptın?
Hocam çünkü L zaten kılcal damar. O yüzden C ve D'yi eledim. Hocam M damarı kanı kalbe taşıyorsa o zaman toplar damardır. O yüzden A şıkkı hocam.
Hı hı.
Hocam ekran gözükmüyor bende.
Yok, sıkıntı var mı?
Ben göremiyorum hocam.
Hocam ben de A yaptım.
Hı hı.
E, K atar damar oluyor.
Evet. Evet.
K atar damar, L kır- kılcal damar, M de toplar damar oluyor.
Evet. Neye bakalım? Isı, ısı, ısı neredeydi? Biraz daha mı ilerideydi? Bakalım. Ses var. Sesin farklı ortamda yayılımı. Evet, ses ve özelliği. Sesin Başka ne var? Bakabileceğimiz, çıkabilecek. İnceleyelim. Sesin özelliği. Evet, şu soruya bakalım. Ses hangi ortamda yayılır? Soruyu cevaplayan Hamdi verilerini görsellerle desteklemek için aşağıdaki görselleri kullanmıştır. Öğretmeni Hamdi'ye görsellerden birinde hata olduğunu söyleyerek açıklama yapmıştır. Buna göre hangi seçenekte açıklama öğretmene aittir? Yani hatalı olan görsel hangisidir?
Hocam ben bu soruyu D şıkkı buldum. Hocam çünkü konser ortamı A görselinde ses uzakta duranlara gitmediği için bu ortamda sesin yayıldığı söylenemez diyor. Hocam bu yanlış. Ses arkadaki kişilere gitmese bile ses yayılır. Ev ortamı B görselinde eşya olmadığı için bu ortamda senin, sesin yayılabileceği söylenemez diyor. Hocam bu da yanlış. Boru C görselinde sesi aktarabilecek bir unsur değildir. Boruda sesin yayılabileceği söyleme, söylenemez diyor hocam. Bu da yanlış. Uzay D görselinde boşluk olduğu için bu ortamda sesin yayılabileceği söylenemez diyor hocam. Doğru. Çünkü ses boşlukta yayılmaz. Zaten o yüzden güneş patlamalarının sesini duyamıyoruz.
Evet Damla, nasıl yaptın?
Hocam ben de D şıkkını buldum aynısı. Çünkü e, ses boşlukta yayılmaz.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Bu kadar hocam.
Evet, başka ne var? Evet, bir de dokuzuncu soruya bakalım. Sesin farklı ortamlarda farklı duyulması kazanımına bakalım. Tahta bardak, cam bardak ve plastik bardak var. Paket lastiklerini esnetip bıraktığında bardaklardan farklı sesler işitilmiştir. Yapılan etkinliğe bakarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Evet.
Hocam ben şöyle yaptım. Ses maddelerin titreşimi sonucu oluşur. Doğru çünkü paket lastiğini esnetip bıraktığında ses işitilmiş. Farklı maddeler farklı sesler çıkarır. Evet çünkü tahta, cam ve plastikten farklı sesler çıkmış. Ama ses farklı ortamda farklı işitilir. Burada ortamın hepsi aynı olduğu için üç yok. bir ve iki B.
Hocam ben bunu D yaptım çünkü ses maddelerinin titreşim sonucu oluştuğu doğru. Titreşiyorlar bırakınca. Fark iki. Farklı maddeler farklı sesler üretir. Hocam farklı maddeler farklı sesler üretir. Bu da doğru aynı şekilde. Bir de hocam ekran paylaşımı durdu. Hocam bir de üçte ses farklı ortamlarda farklı işitilir. Hocam bu da aynı şekilde doğru. Denizli yaptım o yüzden.
Evet.
Hocam ben e, C şıkkı yaptım. Yapılan etkinliğe bakılarak da ses maddelerin titreşmesi sonucu oluşur.
Hı hı.
Yapılan etkinliğe bakılarak dediği için fark
Cevabın ne? Cevabın ne?
o yüzden bunu eledim. Farklı maddeler farklı sesler üretir.
Tamam. Cevabın ne?
Evet, bu doğru. E, ses farklı ortamlarda.
Tamam. Evet. Başka ne var? Bence çoğu şeye baktık ama fenden. Başka var mı bakacağımız?
Evet, bir de onuncu soruya bakalım. Burada K L M ortamları var. Sesin süratleri var tabloda. Buna göre hangi ortama aittir diyor. Hangi ortama ait tanecik modeli doğru verilmiştir diyor. Yani ses katıda mı, sıvıda mı, gazda mı?
Hocam ben şöyle yaptım. En fazla K'de olduğu için e, yok en fazla M'de olduğu için M'de birbirine tanecikler daha yakın olacak. Sonra K, K'de birazcık uzak. L'de birbirinden ayrı olacak. O yüzden C.
Hocam ben de C buldum çünkü burada sesin süresi en fazla M'de. M'de katılarda arasındaki boşluk daha az olduğu için daha az hareket edecek. O yüzden M e, e, en şu arasında en az boşluk olan katı. Sonra K geliyor zaten. En sonunda M, ay L pardon. O- Ben de C buldum.
Evet. Başka nasıl soru gelir? Başka? Birkaç da Türkçe'ye bakalım. Neydi? Eksikleriniz? Zamir var, sıfat var. Böyle bakalım yüz seksen bir, yüz seksen yedi. Evet, bu şekilde sorular gelebilir. Sıfat neydi? Nitelemek. Biz önünde ne olması lazım? İsim olması lazım. Bunu nitelemesi ya da belirtmesi lazım çeşit olarak, değil mi? Evet, şu soruya bakalım, sonra zamirden birkaç soru bakalım. Evet, cevaplar gelsin sohbetten. Evet, C diyenler.
C diyenler.
Hocam ben C buldum.
Hı hı.
Çünkü hocam e, üç yüz kişilik bir düğün salonu, hocam sıfat tamlaması A'da.
Evet.
B'de çalışkan insanlar. E, C'de yok hocam. D'de de tanıdık yüzler. O yüzden sadece C'de yok hocam.
Evet. Olmayan kim? üç yüz kişilik bir düğün. Çalışkan insan zaten insan nitelemiş çalışkan olduğunu. Kişi üç kişilik demiş. üç yüz kişilik burada belirtmiş.
Sayı sıfatı.
Tanıdık tanıdık yüzler. Nasıl yüz? Nasıl soru sormuştu yüze? Tanıdık. Deprem anında hepimiz çok korktuk. Bunda ilgili bir sıfat yok. Evet, burada bir sıfat olmadığı için cevabı işaret. Sekizinci soruya bakalım. Sıfatlar ikiye ayrılır. Niteleme ve belirtme olarak sıfat tamamlarından hangisindeki sıfatın türü farklıdır bu örneklerde? Evet, cevaplar gelsin.
Hocam ben bunun cevabını C yaptım.
Bunun neden?
Söyleyecek olursa hocam, çünkü eğik yazı derken yazının türünü belirtiyor. Bazı çocuklar derken bazı çocuklar, hocam pardon, bunun cevap bunun cevabı B yaptım. Çünkü B'de belgisiz olarak sadece belgisiz belirtiyor hocam.
Evet, değil mi? Öyle gözüküyor.
Evet hocam.
Başka cevap olan?
Hocam benim bu soruda biraz kafam karıştı ama hocam e, A'da diyor ki hocam eğik yazı diyor. Hocam B'de de diyor bağlam bu belgisiz ama hocam e, diyor ki hocam sıfatlar ikiye ayrılır.
Hı hı.
Niteleme ve niteleme ve belirtme sıfatları diyor. Biraz kafam karıştı ama cevabım yok. Yani soruyu anlamadım.
Şimdi farklı oluyor diyor yani. Bir seçenek farklıymış. Hangi seçenek o?
Hocam ben A buldum. Çünkü hocam eğik yazı niteleme sıfatı, bazı, bazı bu e, ve soru sıfatı hocam, bunlar belirtme sıfatının içine girdiği için A niteleme sıfatı.
Evet, belirtme. Şimdi niteleme nasıllığını ortaya koyuyor. Nasıl yazı? Eğik yazı. Ama hangi adam? Soru sıfatı. Bazı çocuklar belgisiz. Bu işaret. Hepsi belirtmeye giriyor. A sadece nitelemeye giriyor. Evet. Bu şekilde hatanızı gördünüz. Anladın mı Tuana? Sen ne demiştin?
Hocam ben B dedim.
Anladın mı hatanı?
Evet hocam, anladım.
Evet. Sıfata da baktık. Başka ne var? Sıfata baktık. Sıfat tamlamasına baktık. Evet, bir de zamire bakalım. Evet, şu ikinci soru çok ideal bir soru. Bunu da yapalım bence. Şimdi belgisiz belli olmayan soru soru sorması zaten işaret bu, şu, bu, o. Evet, hangisinde eşleştiririz? Onu değil, diğer filmi izledik. Akşam yemeğe kim geliyor? Okulda kimse yoktu. Evet, altını çizdiklerim zamir. Bunların çeşitlerini nasıl eşleştiririz?
Hocam ben bunun cevabını Ceyhan buldum. Hocam Ceyhan bulma e, sebebim ise hocam diyor ki bir de onu diyor. Hocam o işaret zamiri oluyor. İkiye gelince de akşam yemeğe kim geliyor? Soru e, zamiri. Kim soru zamirine giriyor. Okulda kimse yoktur şimdi e, cümlesinde de kimse hocam e, belgisiz zamir.
Hangisi oluyor?
Ceyhan hocam.
C. Onu değil, diğer filmi. Filmden bahsettiği için işaret. Yani onu çağırmıyorum. Bu çocuğu çağırıyorum deseydi kişi zamiri olurdu. Kişi zamirle işaret zamiri farklı ya. Anladık mı?